Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Çok önemli bir konuyu çalışıyoruz. Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf. Mutlaka tek tek yazıp ezberlemeniz gereken zarflar bunlar. Günlük hayatta çok kullanılıyor. Hem konuşma dilinde hem yazı dilinde kullanılıyor zarflar. Mutlaka ve mutlaka karşınıza çıkar. Les cent adverbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf. Hem Y D S, Fransızca yabancı dil sınavına girecek adayların bilmesi gerekiyor bunların. Hem Fransızca hazırlık sınıflarındaki öğrencilerin bilmesi gerekiyor. Delf, Dalf sınavlarına katılacak olanların bilmesi gerekiyor. Fransızca öğrenmeye çalışan herkesin mutlaka bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, çok önemli bir video. Daha önce farklı videolarda zarfları ayırarak çalışmıştık. Zaman zarflarını, sıklık zarflarını, miktar zarflarını çalışmıştık. O videoların kartlarını da yeri geldikçe ekleyeceğim. Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf listesini ben hazırladım. Farklı bir kaynakta, kendi okulunuzda, hazırlık sınıfınızda size gösterilen zarflar listesinden farklılıklar olabilir. Mantık olarak çoğunun aynı olması gerekiyor. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan, fikirlerini benimle paylaşan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Fransızca'da en çok kullanılan zarflar. Sıklık zarflarıyla başlayalım. Şuraya da bir yıldız atalım. Fransızca sıklık zarfları. Önemli bir konu. Sıklık zarfları. Daha önce çalıştığımız bir konu. Fransızca sıklık zarfları konusunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Burada yani en çok kullanılan yüz zarf listesinde sıklık zarflarının sadece birkaçı yer alıyor. Öyle düşünün. Toujours her zaman demek. Her zaman, daima, hep diye Türkçe'ye tercüme edebiliriz. Jamais hiçbir zaman, asla demek. Jamais bir sıklık zarfı. Aynı İngilizce'deki never gibi düşünün. Souvent sık sık, genellikle, rarement nadiren, parfois ara sıra, bazen, tous les jours her gün, chaque jour her gün, chaque ile ve tous ile farklı sıklık zarfları da pek tabi oluşturabiliriz. Şöyle bir ekleme yapalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz.
Chaque her karşılığını veriyor. Mesela chaque semaine desek her hafta karşılığını Türkçe'ye verir. Habituellement alışıldığı gibi, régulièrement düzenli olarak, de temps en temps zaman zaman demek. Hadi bunları tek tek tekrar bir okuyalım. Toujours her zaman, hep, daima, jamais hiçbir zaman, asla, souvent sık sık, genellikle, rarement nadiren, parfois ara sıra, bazen, tous les jours, tous les semaines, tous les jours her gün, tous les semaines her hafta, chaque jour her gün, chaque semaine her hafta, habituellement alışıldığı gibi. Burada H muet var. Bilmeyenler için şuraya yazalım. H harfi Fransızca'da H muet, yani söylenmeyen, okunmayan, yutulan H harfi diye düşünelim. Habituellement alışıldığı gibi, régulièrement düzenli olarak, de temps en temps zaman zaman demek. Yine Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf listesine pek tabi miktar zarflarından da seçip eklememiz lazım. Şuraya bir yıldız atalım. Fransızca miktar zarfları. Bunları da daha önce çalışmıştık. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Aynı şekilde videoda, yani miktar zarfları konusunu çalıştığımız videoda çok daha fazla miktar zarfı var. yüz zarf listesine içlerinden en çok kullanılanları seçerek yazdım. Beaucoup çok demek. Çok fazla kullanılır. Günlük hayatta sürekli karşınıza çıkar. Assez yeterince demek. Peu azıcık. Tellement o kadar. Trop aşırı demek. Aşırı. Yine Türkçe'ye çok diye geçtiği cümleleri tercüme edebiliyoruz. Pek tabii cümlenin verdiği mesaj anlamı önemli. Aşırı karşılığını aklımızda temel olarak tutalım. Suffisamment yeterince demek. Aussi o kadar, aynı derecede. Très fort oldukça fazla, güçlü. Presque aşağı yukarı. Environ ortalama demek. Hadi bunları da tekrar okuyalım. Beaucoup çok. Assez yeterince. Peu azıcık. Bu arada peu, un peu, peu de, un peu de onları da çalışmıştık. Tellement o kadar, trop aşırı, çok. Suffisamment yeterince. Aussi o kadar, aynı derecede. Très fort oldukça fazla, güçlü. Presque aşağı yukarı. Environ ortalama demek. Yine en çok kullanılan yüz zarf içinde pek tabi yer belirten zarflar da olmalı. Yer belirten zarflar, yer zarfları diyebiliriz.
Bu sayfada onlardan da var. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. Yine buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Près, yakın, yakında demek. Loin, uzak, uzakta. Dedans, içinde, içine. Dehors, dışında, dışarıda. En face, karşıda. En face de diye de kullanabiliriz pek tabii. Ici, bura, burada, burası. Là, ora, orası, oraya. À côté, yanında. Yine de ile kullanabiliriz. À côté de, nin yanında diye. Alors, o halde, öyleyse. Vraiment, gerçekten demek. Près, yakın, yakında. Loin, uzak, uzakta. Dedans, içinde, içine. Dehors, dışında, dışarıda. En face, karşıda. En face de, karşısında, bir şeyin karşısında. Ici, bura, burada, burası. Là, ora, orası, oraya. À côté, yanında. À côté de, nin yanında. Alors, o halde, öyleyse. Vraiment, gerçekten demek. Şuradan ayırabiliriz. Öncekilerin tamamı yer belirten zarf. Şuraya bir yıldız daha atalım. Biraz önce söylemiştim, daha önce çalıştık diye. Peu, peu de, sonra un peu, un peu de şöyle çıkartalım. Un peu de. Kullanımları nasıl, nerede nasıl kullanmamız gerekiyor, cümle içinde nerede yer alırlar, farkları nelerdir? Detaylıca çalıştığımız bir video var. Videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf. Listeye devam edelim. Facilement, kolayca demek. Kolay bir şekilde. Probablement, muhtemelen. Doucement, hafifçe. Tranquillement, sessizce, sakince. Légèrement, hafifçe. Énormément, büyük ölçüde demek. Convenablement, uygun bir biçimde, uygun bir şekilde. Prudemment, ihtiyatlı bir şekilde. Pleinement, tamamen. Constamment, devamlı olarak, sürekli, sürekli bir şekilde diye düşünebiliriz. Daha önce farklı videolarda defalarca geçti. Belki bilmeyen vardır. Şöyle düşünün. Sıfatlar, yani les adjectifs, ismi nitelendirir. İsim. Zarflar ise eylemi, yani fiili nitelendirir. Fiil. Dolayısıyla zarfları devamlı bir şekilde, uygun bir şekilde gibi düşünebiliriz. Zarfların geçtiği cümleleri Türkçe'ye nasıl uygunsa, mesajı nasıl doğru aktarabilirsek o şekilde tercüme ediyoruz. Bunları da tekrar bir okuyalım. Facilement, kolayca. Probablement, muhtemelen. Doucement, doucement, hafifçe.
Tranquillement, sessizce, légèrement, hafifçe, énormément, büyük ölçüde, convenablement, uygun biçimde, prudemment, ihtiyatlı bir şekilde, pleinement, tamamen, constamment, devamlı, sürekli, sürekli bir şekilde karşılığını Türkçe'ye veriyor. En çok kullanılan yüz zarf listemize devam edelim. Seulement, sadece demek. Günlük hayatta çok kullanılır. Neyle eşleştirebiliriz? Ne que ile eşleştirebiliriz. Ne que kısıtlama yapısı. Şöyle yazalım ve geçtiği cümlelerde sadece karşılığını veriyor. Şöyle yazarsam belki daha okunur, daha güzel okunabilir. Ne que. Bu da daha önce çalıştığımız bir konu. Videonun sonuna kartını eklerim. Dikkat etmemiz gereken ne var? Ne'yi gördüğümüzde cümle olumsuz bir cümle diye hemen karar vermeyeceğiz. Ne que de olabilir. Yani bir kısıtlama ifadesi de olabilir. Tout à fait tamamen demek. Complètement tamamıyla demek. Guère azıcık. Bu arada komple Türkçe'de kullandığımız kelimelerden birisi bakın. Fransızcadan Türkçe'ye gelen kelimelerden bir tanesi komple. Gördüğünüz gibi Fransızca. Moins daha az demek. Moins. Totalement tamamen tamamıyla demek. Total, totali, aldıklarımızın totali gibi Türkçe'de kullanıyoruz. Très çok demek. Günlük hayatta sürekli karşımıza çıkar. Bu arada şunu düşünmeyin. Yüz zarf listesinde en önemliyi birinci sıraya koydum. İşte sonlardakiler çok karşınıza çıkmayacak zarflar gibi düşünmeyin. Tamamını çalışmamız gerekiyor. Yani bir önem sırasına göre bir liste çıkartmadım. Plus daha fazla demek. Bien iyi bir şekilde. Bakın bu da çok önemli ve karşımıza sürekli çıkar. Geçtiği cümleleri Türkçe'ye iyi diye tercüme edebiliyoruz. Şuraya bir yıldız atalım. Şimdi bon bir sıfat, ismi nitelendiriyor. Dolayısıyla isme göre değiştirip akorlayıp kullanıyoruz. Bien zarf, fiili eylemi nitelendiriyor. E, bon iyi demek. Bien'i de Türkçe'ye iyi diye tercüme ediyoruz. Nasıl ayırt edeceğiz? Daha önce farklı videolarda bu konu geldikçe yazdığım basit ve güzel bir örnek cümle var. Kanalı, videoları çok iyi takip edenler biliyor ama belki sadece bu videoyu izleyip çalışanlar vardır. Kanalımıza yeni gelmiş olanlar vardır. Onlar için cümleyi tekrar yazalım. Bakın buraya yazıyorum. Cümlenin Türkçesi şu. Sezen Aksu, Sezen Aksu İyi bir şarkıcıdır. İyi bir şarkıcı. Virgül, o iyi şarkı söyler. Şarkı söyler. Şimdi cümlede iki tane iyi var. Bakın bir tane burada var, bir tane burada var. Öncelikle buradaki iyi şarkıcı ismini nitelendiriyor. Dolayısıyla buradaki bir sıfat. Sıfatlar isimleri nitelendirir. Buradaki iyi, ikinci iyi, şarkı söylemek eylemini nitelendiriyor. Yani fiili nitelendiriyor. Dolayısıyla buradaki bir zarf. Şimdi cümlenin Fransızcasını yazalım. Şuradan yazalım. Sezen Aksu. Cümlenin öznesini yazdık. İyi bir şarkıcıdır diye düşünürsek burada olmak fiili var. Être fiilini el şahıs zamirine göre présent'da çektik. E, une, bir şarkıcı, kadın şarkıcı, est une, bon sıfatını alacağız. İsme göre akorlayarak yazacağız. İsim dişil ve tekil. Est une bonne chanteuse. Chanteuse, kadın şarkıcı. Virgülü koyduk. O dediğimiz Sezen Aksu'ya gönderme yapıyor. Elle. Şimdi ikinci iyi, iyi bir şekilde demek, fiili eylemi nitelendiriyor. Buradaki eylem ne? Şarkı söylemek. Elle chante. Chanter fiilini elle şahıs zamirine göre présent'da çektik. Elle chante bien. Bakın şimdi buradaki bon sıfat Türkçe'ye iyi diye tercüme ettik. Buradaki bien zarf mutlaka ve mutlaka karşınıza çıkar. Çok kullanılır. Bu bir zarf. Zarfı akorlayarak değiştiremeyiz. Sıfatı akorlayıp değiştirmemiz gerekir. Sıfat ve zarf farkını anlayabilmek için bu örneği aklınızda tutun. Özellikle bon ve bien'in farkını daha iyi anlamak için bu örneği aklınızda tutun. Şimdi devam edelim. Altta bir tane daha zarfımız var. O da absolument, absolument, kesin olarak demek. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. Seulement, sadece. Tout à fait, tamamen. Tout à fait, tamamen. Complètement, tamamıyla. Guère, azıcık. Moins, daha az. Totalement, tamamen, tamamıyla. Très, très, çok. Plus, daha fazla. Bien, iyi bir şekilde. Absolument, kesin olarak demek.
Sezen Aksu iyi bir şarkıcı, o iyi şarkı söyler. Sezen Aksu est une bonne chanteuse. Elle chante bien. Bon sıfat, Türkçe'ye iyi diye tercüme ettik. Şarkıcı ismini nitelendirdiği için chanteuse ismini akorladık. Bien zarf, Türkçe'ye iyi diye tercüme ettik ama iyi bir şekilde diye düşüneceğiz. Şarkı söyleme eylemini, fiilini nitelendiriyor. Akorlamamız mümkün değil. Zarfları akorlamayız, yani değiştirmeyiz. Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf listemizde pek tabii zaman zarflarını da koymamız gerekiyor. Şuraya bir yıldız atalım. Fransızca zaman zarfları. Yine daha önce çalıştığımız bir konu. Videonun sonuna kartını ekliyorum. Mutlaka ve mutlaka yazıp ezberlemeye çalışın. Tekrar söylüyorum, diğer zarflarda, yani sıklık zarfları, miktar zarflarında olduğu gibi. Zaman zarfları çok daha fazla. Burada yüz zarf listesine koyabileceğimiz en çok kullanılanları gösteriyorum size. Aujourd'hui bugün demek. Bugün. Hier dün demek. Demain yarın. Avant-hier önceki gün. Après-demain sonraki gün demek. Tôt erken, tard geç, d'abord önce, ensuite sonra, hemen sonra, déjà henüz, çoktan karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Aujourd'hui bugün, hier dün, demain yarın, avant-hier önceki gün, après-demain sonraki gün. Après sonra demek zaten, demain yarın demek, yarından sonraki gün. Tôt erken, tard geç, d'abord önce, ensuite sonra, hemen sonra, déjà henüz, çoktan karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf. Bu yüz zarfı ezberlemeniz zor değil. Neden? Bunlar zaten günlük hayatta çok fazla kullanılıyor ve çok fazla karşınıza çıkıyor. Daha önce farklı konuları çalıştığımız farklı videolarda, örnek cümlelerde zaten bunların hepsini kullanmıştık. Enfin, sonunda demek. Soudain, birden, ansızın. Encore, henüz, hala. Tout de suite, derhal. Bientôt, birazdan. Hatta şuraya bir yıldız atalım. À bientôt, çok kullanılır. Yakında görüşürüz. Şurada bir şapka var. Sonra görüşürüz. Yakında görüşürüz. Karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Sonra Görüşürüz diye yıldız atalım, devam edelim. Burada heureusement var. Uygun bir şekilde demek. Hatta deyimlerde de kullanılır. Allah'tan şöyle şöyle oldu gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir karşılık da veriyor. Gravement, ciddiyetle, ağır bir şekilde demek. Soigneusement, soigneusement, özenle. Aveuglément, körü körüne. Rapidement, hızlıca demek. Şuraya da bir yıldız atalım. Bakın aveugle, kör demek. Aveuglément, körü körüne. Burada da bir tane sıfat var. Rapide, hızlı demek. Hızlı. Rapidement, hızlıca. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Enfin, sonunda. Soudain, birden, ansızın. Encore, henüz, hala. Tout de suite, derhal. Bientôt, birazdan. Heureusement, uygun bir şekilde, Allah'tan. Gravement, ciddiyetle, ağır bir şekilde. Soigneusement, özenle. Aveuglément, körü körüne. Aveugle, kör. Rapidement, hızlıca. Rapide, hızlı demek. Bientôt geçmişti. À bientôt günlük hayatta çok kullanılır. Yakında, sonra görüşürüz anlamlarını Türkçe'ye veriyor. Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf listemize devam edelim. Joyeusement, neşeyle, attentivement, dikkatlice, dikkatli bir şekilde, sûrement, burada bir tane şapka var, öncelikle şunu bir koyalım. Türkçe karşılığını birlikte yazalım. Kesinlikle, kesin olarak demek, kesinlikle. Timidement, çekinerek demek. Vivement, hızla, hatta buraya da ekleyelim. Çabuk çabuk, canlı bir şekilde, canlı bir şekilde karşılıklarını veriyor. Artificiellement, yapmacıktan, profondément, derinden, aşırı, utilement, yararlı bir şekilde, yararlı şekilde, contrairement, tersine, aksine, sincèrement, içtenlikle demek. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. Joyeusement, neşeyle, attentivement, dikkatlice, sûrement, kesinlikle. Bunu şapkalı bir şekilde yazılıyor ama şapka olmadan yazıldığını da görebilirsiniz. Timidement, çekinerek, vivement, hızla, çabuk çabuk, canlı bir şekilde, artificiellement, yapmacıktan, profondément, derinden, aşırı, utilement, yararlı, yararlı bir şekilde, contrairement, tersine, aksine, sincèrement, içtenlikle demek.
Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf listemize devam edelim. Partiellement, kısmen demek. Particulièrement, öncelikle. Librement, özgürce. Libre, sıfat, özgür demek bakın. Özgür. Poliment, poliment, Türkçesini birlikte yazalım. Nazikçe demek. Nazik bir şekilde, nazikçe, nazik bir şekilde, incelikle demek. Sonra délicatement var burada. İncelikle, bunu da Türkçesini birlikte yazalım. İnce, ince karşılığını Türkçe'ye veriyor. Paisiblement, rahatça, dertsizce demek, üzüntüsüzce. Onu da yazalım hadi. Üzüntüsüzce karşılıklarını veriyor. Ouvertement, açık açık. Communément, yaygın bir şekilde. Durablement, sürekli olarak. Lourdement, beceriksizce, kabaca karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Partiellement, kısmen. Particulièrement, özellikle. Librement, özgürce, libre, özgür. Poliment, nazikçe, nazik bir şekilde. Délicatement, incelikle, ince ince. Paisiblement, Z harfi var gibi düşünün. Rahatça, dertsizce, üzüntüsüzce. Ouvertement, açık açık. Ouvert, sıfat, açık demek. Hatta onu da yazalım gelin şuraya. Ekleme yapalım. Ouvert, ouverte, açık demek. Sonra communément, yaygın bir şekilde, durablement, sürekli olarak, lourdement, beceriksizce, kabaca demek. Ve en çok kullanılan yüz zarf listemizin sonlarına geldik. Sévèrement, sertlikle, bravement, cesurca, approximativement, kısaca, brièvement, kısaca, brusquement, ansızın, paradoxalement, çelişkili bir biçimde, étonnamment, şaşırtıcı biçimde, honnêtement, dürüst bir şekilde, dürüstçe, dürüstçe, en même temps, aynı zamanda, favorablement, uygun şekilde demek. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Sévèrement, sertlikle, bravement, cesurca, approximativement, kısaca, brièvement, kısaca, brusquement, ansızın, paradoxalement, çelişkili bir biçimde, étonnamment, şaşırtıcı biçimde, honnêtement, dürüst bir şekilde, dürüstçe, en même temps, aynı zamanda, favorablement, uygun şekilde demek. Ve la fin de la vidéo.
Fransızca'da en çok kullanılan yüz zarf, les cent adverbes les plus utilisés en français listemizin, çalışmamızın, videomuzun sonuna geldik. Mutlaka ve mutlaka yazıp ezberlemeniz gereken zarflar bunlar. Günlük hayatta karşınıza çıkar, sınavlarda karşınıza çıkar. Bu videonun hemen sonrasında tamamlayıcı farklı bir videomuz var. O da zarfları cümle içinde kullandığımız bir video ama yüz zarfın tamamını değil, elli zarf, elli cümle diye bir çalışma. Bu videoyu da kaçırmayın, mutlaka izleyin ve çalışın. Videomuzu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, beğene tıklamayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum alırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha sonra gelecek videolardan, mesela elli zarf, elli cümle videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.